<laughs> Hey, Machi Pichu Gaming'den gelen arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayız. Bugün biraz mutluyum. Yani güzel şeyler oldu bugün. Ben de düşündüm, seyircilerimi de mutlu edeyim. Zaten 16 subscribe'ım var. Neyin seyircisi? Her neyse. Ama eminim ki, inanıyorum kendime. Şu kanalı en az 2000 subscribe yapmadan bırakmayacağım. Çekiliş yapmaya karar verdim. Ama öyle bir çekiliş ki 1 değil, 2 değil, 3 değil, 4 değil, 5 değil, 6 değil, 7 değil, 8 değil, 9 değil, tam 10 tane Dota 2 veriyorum arkadaşlar. Dota 2 güzel, Dota 2 çoğu kişide var. Sadece Dota 2 olmasın dedim. Bir de Age of Empires 3 Complete Pack vermeye karar verdim. Kısacası şimdi çekilişle ilgili şeyleri anlatayım. Çekilişe katılmak için öncelikle yorumlara çekilişe katılmak istiyorum deyip altına Steam ID'nizi yazacaksınız. Ardından bu videoyu likelayacaksınız. Ardından kanalıma subscribe olacaksınız. Ardından bunu yapmanız şart değil ama yapmanızı rica ediyorum sizden. Facebook, Twitter gibi ortamlarda bu videoyu paylaşmanızı istiyorum. Çok bir şey istedim ama. Yok yok, çok şey değil. Siz yine de bunları yapın. Çekiliş kanal 50 subscribe'a uğraşırsa, bir de bu video 100 izlenmeyi, yani 100 izlenmeye ulaşırsa, ya ikisinden biri olursa, ya da dur, pardon, pardon. 100 hala düşünmedim. 75 subscribe diyeyim, evet, 75 subscribe'a ulaştığı anda çekilişi yapacağım. Bu arada 10 Dota Key de bir kişiye gitmeyecek yani. Age of Empires 3 Complete Pack çekilişi ayrı, Dota çekilişi ayrı. Herkese bir tane. Çekilişe katılanlara da ayrıca tekrar bir çekiliş yapacağım. Age of Empires 3 Complete Pack vereceğiz. Dediğim gibi yorumlara katılmak istiyorum yazın, Steam ID'nizi yazın. Bu videoyu likelayın, subscribe olun ve paylaşın. Olay burada bitiyor. Sonraki çekilişlerimde çok daha güzel oyunlar vermeyi düşünüyorum. Şimdilik bitti sanırım. Bu videoyu zaten likelayacaksınız dememe gerek yok.
Neden bu kadar? Aslında düşünmüşsünüzdür. 16 subscriber'ı var. Bu adam neyin çekilişini yapıyor? Biraz da subscriber sayısını arttırmak için yapıyorum arkadaşlar. Ama olsun. Yine yani çekilişe katılmasanız bile kanalı paylaşın, videoları paylaşın. Görsünler, bilmem ne yapsınlar, artık ne yapacaklarsa. Evet, video bu kadar. Çekilişe katılın. Görüşmek üzere. Öptüm, bye.